Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir atölye videosunda daha beraberiz. Hatta tam aslında operasyona başladım. Sonra dedim ki ya biz bunun zaten videosunu çekmemiştik aslında, çekelim. Aklıma gelmişken başlayalım. Şimdi ne yapacağız? Bu atölye videomuzda anakartın ömrünü nasıl uzatacağız? Evet, önümüzde bir anakart var. Garantisi bitmiş. AMD FX 6100 6 çekirdekli bir işlemciye sahip. Bunu tabi sahibine göndermeden önce bir iki modifiye yapalım diyorum. Hani en azından alan kişi daha uzun ömürlü kullanabilsin diye. Şimdi ne yapacağız? En baştan tarif edersek, bu arada masa dağınık, kusura bakmayın. Biraz harp meydanı gibi. Şimdi şuralar Güney Köprüsü, Kuzey Köprüsü ve şu işlemcinin olduğu şu küçük kare şeyler, VRM, voltaj regülatör modülleri. Onlara birer modifiye yapacağız. Şuraların zaten şu kuzey ve güney köprülerinin şu ikisinin termal macunlarını yenileyeceğiz. Tabii termal macun yenilemeden önce şuraları açmamız lazım. Hemen anakartı ters çevirip, hatta bir tanesini açacağım zaten, ikisi de aynı şekilde yapılıyor. Çok farklı bir esprisi yok. Bir eliniz yine şeyin üzerinde olursa en azından aşağı doğru düşmesin. Bu arada çekimde görünüyor mu bilmiyorum. Evet, görünüyor. Şurada kenarda tırnakları var zaten. İçe doğru karga burnuyla bastırıp aşağı doğru şöyle tık sesini duydunuz mu? Ufak da bastırdınız zaten aşağı çıkıyor. Bu da aynı şekilde. Ve soğutucuyu aldık. Tekrar ters çevirebilirim şu an. Şimdi ne yapacağız? Önce peçetemizle ve en sevdiğimiz yağsız devre temizleyici ya da kontak spreyi dediğimiz şeyle bir adet peçeteyle anakarta odakla kanka. Enteresan. İlla bir şey mi geçmesi lazım? Heh, yani. Telefondan çekim yapınca da böyle oluyor demek ki. İlk peçetemize sıkıyoruz biraz. Sonra güzelce temizliyoruz. Aslında ben buna uygulamıştım ama şimdi silip tekrar uygulayacağım. Güzelce temizliyoruz. Genelde kontak spreyi çabuk buharlaşıyor. O yüzden birkaç kere daha silmeniz gerekebilir. Aynı şekilde şeyin yüzeyini de siliyoruz. Isı emicinin.
Evet, güzelce temizliyoruz. Gördüğünüz gibi temizlendi. Bazıları daha zor temizlenebiliyor. İlk defa söküyorsanız özellikle şu Kuzey Köprüsü'nde bayağı bir üzerine kontak spreyi sıkıp biraz bekleyip hemen temizlemeniz lazım. Çünkü zor çıkıyor gerçekten. Evet, şuralarda iz kalmasın. Evet. Her ihtimale karşı bir diş fırçası ayarlayabilirsiniz bir tane. Evet. Temizlendi. Şimdi bizim ürünümüz yine en sevdiğimiz HY610. Ucuz, fakir dostu, kaliteli bir termal macun ya da termal gres. Bunu direkt çekirdek kısmının üzerine bir miktar şöyle az bir şey gezdiriyor. Ondan sonra şöyle kredi kartından kestiğimiz parçalarla eski kullanılmayan kartlarınızdan üzerini şöyle düzeltebilirsiniz. Güzelce yayacaksınız. Çok bir esprisi yok. Sadece fazla taşmasın dışarı. Yeter. Bir de şurada bakın önemli bir şey daha var. Şu arkadaşın şu plastik kafaları buradan çıkartın normalde. Direkt takmayın çünkü genelde yayları da gevşemiş oluyor. Evet. Bakın normalde yay gevşemiş mesela, şey yapıyorsunuz. Şöyle bir miktar şöyle tutun, açın. Dışa doğru. Evet. Şimdi takabiliriz. Tık diye. En azından yayları biraz sert oldu böyle. O önemli çünkü sıkı tutar. Şimdi fazla sağa sola bulaştırmadan hafif de bastırdım. Tık diye oturdu. Bu da oturdu. Tamam. Evet. Bu tamam. Bu da tamam. Güzelce oturdu. Bunu da aynı şekilde yapıyorsunuz. Çok bir esprisi yok. Farklı bir metot yok. Dediğim gibi masamız dağınık. Şimdi şu kısmı bir önümüze alalım. VRM'lerin olduğu kısım. Şimdi aslında maalesef anakart üreticileri buraya isteseler çok güzel soğutucu koyarlar. Bakın yeri de belli. Delikleri bile belli. Belki hazır bulunabilir, bilmiyorum. Şimdi yıllardır bu şekilde hizmet vermiş ama tabii anakart sıcaklıklarına baktığınız zaman bir de nereden bakacağız derseniz Open Hardware Monitor var. Onun üzerinden bütün sıcaklıkları çok rahat bir şekilde görebilirsiniz.
Bu arada burada tabii şeyi kullanmayacağız. HY610 termal macunumuzu, gresimizi kullanmayacağız. Onun yerine kutsal Heat Heatsink Plaster dediğimiz yapışkan özellikli termal macunu kullanacağız. Tabi bunu da direkt üzerine dökemeyiz. Bir de ilk açtığınızda böyle hafif bir su gibi bir şey gelebilir. Onu peçeteyle alın. Şöyle ucunu silelim. Bu arkadaş yapışkan özellikte. O yüzden yine bununla sürmemiz lazım. Çok ortalığa batırmadan az az. Çünkü buraya muhtemelen dördüne bir tane yapıştıracağız gibi geliyor bana. Vay. Güzelce süreceğiz. Çok aşırı şey olmayacak. Fazla olmayacak. Az da olmayacak. Düzelte düzelte gidiyoruz işte. Tabi bunların hepsinin riskli olduğunu biliyorsunuz <laughs> yani. Biraz el ayarı lazım. Biraz şans lazım. Ama başardınız mı güzel bir sonuç elde edersiniz. Anakartın özellikle şu yaz aylarında sıcaklıkları biraz düşse daha verimli çalışır, yanmaz, uzun ömürlü olur. Bunu sürmek de biraz eziyet. Şöyle ucunu az büksek ne olur? Daha kolay. Bu tür ürünleri genelde yurt içi bulma şansınız var. Bulamazsanız AliExpress'ten vesaireden alabilirsiniz. Tabi bu ara oralardan bir şey sipariş etmek zaten normalde eziyetti. Şimdi hepten ızdıraba dönüştü. Çünkü zaten 60 güne gelmeyen kargo 90 günlere falan da uzuyor. O yüzden yurt içi bulursanız daha mantıklı olur. Ya aslında bir zorluğu yok yani çok fazla. Biraz el ayarı lazım.
Başka da bir şey gerekmiyor. Bundan önce işte hard disk ömrünü uzatma ile alakalı video yaptık. Ekran kartı için de yaptık. Zaten kullandığımız malzemeler aşağı yukarı aynı. Ekran kartının RAM'lerine de bu aynı malzemeden kullanabilirsiniz. Güzel de işe yarıyor. Overclock yapıyor muyuz? Yani hız aşırtma yapıyor muyuz? Yapmıyoruz. Yapabilirsiniz. Şahsen bu anakartta çok da güzel olur yani. 4 GHz'in üstüne çıktım mı bu işlemcide zaten performans o biçim olur. En azından denenebilir ama yani bu yaz sıcağında tabi elimize de almayalım bilgisayarı. Evet. Böyle az sürülen yer varsa oralara bir daha bakalım. Evet. Bu iş bu kadar. Şimdi şeylerimizi yapıştıracağız. Bu arada fazla gelen yer varsa alabilirsiniz. Alamıyorsanız da çok şey değil, dert değil. Şuraya hafif damladı. Ha, aldım gerçi. Evet. Bu nasıl bir malzeme ise. Tamam, neyse şeylerini yapıştıralım. Şimdi ne yapacağız? Şu açımızı biraz düzeltelim. Şu küçüklerden şöyle hiçbir yere değmeyecek şekilde biraz da bastırarak dördüne birer tane. Bunların boy boy olanları var. Elinizde bulunabilir. Buraya kaç tane lazım? 1, 2, 3, 4, 5 tane lazım. Kanalları yukarıdan aşağı gelecek şekilde ayarlıyorum. Yani hani sonuçta pasif soğutma olacak. Herhangi bir komponente değmesin. İyice bastırabilirsiniz, şey olsun. Yapışsın. Kanka kaçma. Çünkü niye? Dik durduğunda hava, ısınan hava aşağıdan yukarı hareket edeceğini düşünürsek ızgaraların yukarı doğru gelmesi mantıklı olur diye düşünüyorum. Ama yok ben fan koyarım derseniz o da olur. Evet yani.
Şimdi bakıyorum çok, evet, çok da düzgün olmamış ama önemli değil. Önemli olan düzgünlüğü değil, işlevi. Şimdi bu arkadaşın donması lazım. Yaklaşık 1 saat, 2 saat. Hatta mümkünse bir gün bırakın daha iyi. Hatta koyabiliyorsanız şuraya bir ağırlık da koyabilirsiniz. Koyamıyorsanız da çok önemli değil. Işıkla hatta bir detaylı bakalım. Bir yere değen var mı? Evet, hiçbir komponente değmiyor. Evet, güzel bir çalışma oldu. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Ha, orijinal kadar tabii iyi olmaz ister istemez. Çünkü orijinalin soğutucu bloğu daha yukarı doğru çıkıyor genelde. Tabii olanlarda. O yüzden genelde anakart tavsiye videomda söylüyorum yani mümkün mertebe şu VRM'lerin soğutucusu olan varsa o tür anakartlardan alın diyorum. Sonradan uğraşmamak adına. Bu arada tabii diğer çiplere uygulanamaz mı? Bu uygulanabilir. Onu da hazır anlatalım. Mesela şu anda USB 3.0 çipi var. Şurada ses yongası var galiba. Şuradaki Ethernet, şuradaki SATA denetleyici olması lazım. İşte şurada BIOS var çift. Burada ya aslında Ethernet ses ısınmıyor da. Hatta şey falan HDMI ses kullanıyorsunuz zaten bu çalışmıyor. Ethernet'te belki hani çok sürekli 7/24 bilgisayar açıksa konabilir. Yani atıyorum internet kafe işletiyorsunuz. Hani sabahın köründen akşamın darına kadar bilgisayar açık. Hani illa 24 saat açık olmasına gerek yok. O zaman Ethernet çipine koyabilirsiniz. Tabi bunu koymak belki biraz zor olur. Biraz daha küçültebilirsiniz. Veya sığıyorsa direkt koyabilirsiniz. Aynı şekilde denetleyiciye koyabilirsiniz. SATA denetleyicilerine. Başka da gerek yok diğer kısımlara. Zaten önemli olan şurası. İşlemcinin çünkü güç yükü, güç beslemesi buradan gidiyor. Ha, işlemciye ben termal macunumu değiştirmiştim zaten yeni. Onu değiştirmedim o yüzden. Şunu değiştirdik, bunu değiştirdik. Şuralarda soğutucu blok taktık. Ha, bir sonraki aşamada ne olur? Mesela evinizin sıcaklığı yüksek ise. Örnek. Bakın akşamın şu an 10.30 dereceye bakın. Hani ölüyoruz yani. Gündüz işte 10 derece daha ekleyin. İşte 38 falan yani. O derecede zaten bilgisayar çalışmaz. <clears throat> Eğer <clears throat> 30 derecenin üzerine çıkıyorsa oda sıcaklığınız, yani kesinlikle şuraya, şuralara, şuralara fan koymanız lazım. Bilgisayarı çalıştıracaksanız şayet. Yani bir tane büyük, eğer kapağında ızgara varsa, bakayım şunun gibi. Bakın.
Bu kasanın kapağı, şu ızgaralar varsa şuralara mesela bir ya da iki tane boyutuna göre 2 12'lik, 2 tane 8'lik, 2 tane 10'luk ne bileyim fan konabilir. En azından şu kısımlara hava üfler. Ekran kartıyı da zaten buraya takacağınız için. Güzel bir soğutma planı olabilir. Eğer hala baş edemiyorsanız kasanızın yan kapağını fanlara koyun yine. Kasanızın yan kapağını açık bırakın. Nefes alsın. Laptopunuz varsa muhakkak laptop soğutucu kullanacaksınız. Laptopun soğutması daha sıkıntılı çünkü. Başka da aklımda bir şey yok. Varsa sorunuz yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada destek için kanala abone olabilirsiniz. Epey bir abone sayımız eksik yani. <laughs> Biraz arttırmamız lazım gerçekten. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.